Arkadaşlar selamlar, bu videomuzun hediyesi ekranda görmüş olduğunuz M dört A dört renk cümbüşü arkadaşlar. Hediyeye katılmak için ne yapıyorsunuz? Discord sunucumuza geliyorsunuz, açıklamalar linkinden tıklayıp gelebiliyorsunuz. Ardından kanala abone oluyorsun ve Discord sunucundaki hediye şartlarını yerine getiriyorsun. Bu kadar kankam. Hemen şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Casehug'tayız canlarım. sekiz yüz kırk iki dolar bir bakiyemiz var. Bunu burada katlamaya geldik. Ama ve lakin eğer sizler de burada benim gibi takılıp kasa açmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Öncelikle açıklamalardaki verdiğim linkten tıklayıp siteye geliyorsun. Ardından şuradaki yeşil artı butonuna tıklıyorsun ve promosyon kodu bölümüne gelip X bir kodunu girdiğinde her kullanımda yüzde on artı ilk defa kullanıyorsan eğer yüzde yirmi bir deposit bonus alıyorsun ve bir dolar da benden sana free bir şekilde gelmiş oluyor. Haberin bilgin olsun. Orada tüm yöntemlerde de geçerli kanka. Şimdi Discord'daki giveaway'leri biliyorsunuz zaten. Bugün de size bir tane güzel giveaway açarız buradan muhtemelen. Akşama doğru falan onu da ayarlarız. Şöyle ben de ilk defa oynayacağım. Etkinliğimiz varmış. sekiz gün sonra yenisi gelecek imiş. Drabox kasasından bir tane bir denemek istiyorum açarak. otuz attı. Evet, yetmiş beşe otuz attı. Oğlum case battle falan yok sitede, yani bize yok. Normalde var da maalesef bizim bizim country'de yok arkadaşlar. E, upgrade de yok bizim country'de maalesef. Upgrade de yok galiba. Emin değilim ama ona da bakacağız. Galiba upgrade'imiz de yok. Bakiyemiz bir tık düşük. Kendi shop varmış abi. Kendi shop'tan mı neyse. Fero bir kasası vardı. Ben Fero bir kasasını denemek için geldim buraya da ananı sikeyim. altı dolar ne koçum? yüz attı. İyi bak bak buradan yüz aldık, iyi aldık da bu canım niye bu hızlı açılıyor ya? Ha hızlı moto çıkmış amına koyayım, ben de diyorum niye böyle geliyor? Kasanın açılma fiyatı yükselme, yüklenmedi amına koyayım. Niye böyle oldu? Açtım bak buradan güzel bir şey at. Bak dur dur dur, buna dursana, buna dursana. Ya altmış sekiz gene okey, altmış sekiz gene okey. Buradan bir tık daha güzel bir item almam lazım kanka. Çene kıran çok pahalı değil, hatta hiç pahalı değilmiş anasını satayım. Bak bu kasadan kendi shop'tan bir ümidim var gibi. F N S olursa güzel. F T'sini atmış yavşak. Kanka bak bize F T'sini atma. Bize bir bıçak bak. Bu çok kötü işte. beş dolar bir şey bu, sekiz. Son açışım bu arada atmayacak galiba. Daha almam giderim. Son açışım. Printstream, Printstream gelirse çok tatlı olur. Yapma yapma. İyi gene zarar değil ama gene çok da güzel bir şey de değil anasını satayım. Şöyle baron kasamız var lan. Barondan deneyebiliriz. Şöyle barondan bir atalım. yirmi dolara verdik. Bir tane yirmi dolara güzel bir item atar mısın bana? on dokuz attın. Aynısını attın. Bir daha açıyoruz. Baron'dan bir tane bıçak vurursam ya da Gungnir'i mi geliyor? Bak bait diyor kanka. Zaten muhtemelen bunlar evet sadece Royal'den çıkıyormuş amına koyayım. Gungnir falan da Royal'den çıkıyormuş. Bizim bir Royal çekmemiz lazım. Geliyor değil mi Royal? Böyle gelebiliyor Royal. Evet. Bize bir Royal gelmesi lazım artık hocam. Kanka bize bir Royal M dört A bir S de olur. Bak ama aynı Mekon'u bir daha atarsan sövmek zorunda kalırım. Ya bak sövmek istemiyorum ha canım bak. Aynı Mekon'u atma. Royal gönder. Bir Royal görelim. Bir Royal görelim. Bir Royal görelim. İşte bu bak. Hadi Royal'den güzel bir item. Haydi Royal'den güzel bir item. Hadi koçum.
Bir tane bak güzel item istiyorum senden. Hadi. Bir bıçak olur. Bıçak olur. Fade olur. Empress atma ama. Amını siktimin evladı. Empress atma ama. Bak Empress atma. Güzel bir tane. Bir royal daha istiyorum senden. Evet bak Mekon'u sardı bana Mekon'u. Bak yirmiye açıyorum. seksen cent atarsan bayağı bir moraller bozulur. yedi atma oğlum bak. Aç sat yaparsak batarız. Bir royal daha. Hadi bir royal daha. Fade'e baitleyeceksin değil mi onu? Gerçi o şeyde zaten. Her türlü gelmiyor. Royal gelirse geliyor. Hocam artık bir royal mi çeksek? Bak bir royal mi çeksek artık? Ya da royal'den bıçak falan mı çeksek koşu? Bir de en iyi skinler de on iki gün önce falan çıkmış anasını satayım. Yani şu an kasanın atması lazım da süresi geçti ya, ondan gelmiyor bence. Evet Royal Bait dedi. Aman koyayım geçmiş bile hatta. Son açışım bu arada, Royal gelmezse çıkıyorum. Gelmedi. Sağ. Sağ kasaya Royal de atmadı amına koyayım. Bir sik de atmadı buradan. Kendi shop iyi atıyor bize. Kendi shop'tan devam edebilirim. Şurada Aurora kasaları gelmiş. Aurora da deneyebiliriz aslında. Aurora değilmiş lan bu. Aurora'ymış. Şu Aurora kasalarından da bir tane açayım. Şöyle Eternal Fire'ımıza da destek olmuş olalım. Eternal Fire dedim. Ananı sikeyim. <laughs> Ya oğlum. Ee, güzel günler mazide kaldı. Ben hala s- ya ananın amını sikeyim ya. Bu ne oğlum? Aurora güzel bir şey atarsın bana hadi. Yok yok. Aurora on dokuz yani. Kasa kaç açıyorduk biz? Kasa kaç dolar lan? Yani yani bıçak bait diyeceksin zaten onu. O gelmiyor zaten. Tamam satalım. Çıkalım kanka. Yok atmayacak o belli yani. Onun atmayacağı belli oldu. Ama aslında var ya Case Battle olsa on numara olacak ya. Case Battle işte ah ah. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bizim farm yapmamız lazım. Farm kasalarını da bilmiyorum ki. Heh bak Ferro. Ferro'yu bulduk arkadaşlar. Ferro'dan deneyelim abi ya. Şöyle iki tane böyle bir açayım Ferro'dan. Bir tane Royal vurmuyoruz. Bir tane Royal. Bir tane Royal gelmedi. Amına koyayım. Niye gelmiyorsun? Bir tane Royal lan. Oğlum hadi lan. Bir tane Royal lan. Paso level atlıyoruz. Bu arada Royal gelmiyor ya. Dragonfire belki pahalıdır. Evet otuzmuş. Güzel. Tekliğe düşüreceğim. Hadi oğlum bir tane Royal. Hadi Ferro. Hadi Ferro. Karambit baitleyeceğim zaten. Royal'de geliyor. Aynen. altmış ikilik gene iyi geldi. Ama artık bir tane Royal. Bak Doppler'ı da baitleyeceğim zaten. Gelmeyecek. Arkadaşlar bu arada o bıçakları niye baitliyoruz biliyorsun dersen videoyu kayıt sonradan kayıt almıyoruz. Bakın şurada simgeler var ya arkadaşlar. Bu simgeler itemları sadece Royal gelirse çıkabiliyor. Yani Royal gelmediği sürece bunlar asla çıkma ihtimali yok. O yüzden her türlü arkadaşlar bait diyor. Haberiniz bilginiz olsun. O yüzden gel biliyorum yani gelmeyeceğini bıçağın. Baitleyeceğini biliyorum.
Demeyin sonra amına koydum kaydı sonradan almışsın. Önce kasayı açmışsın, üstüne ses koymuşsun falan filan demeyin. Hatırat gelir mi? O da mı Royal? Hatırat da mı Royal'de amına koyayım? Hatırat da Royal'deymiş. Şansı sıfır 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 üç. Oğlum o ne? Gelmesi imkansız ki onun amına koyayım. sıfır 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 üç C S'de bıçak çıkarma şansıyla aynı. on beş atıyor. Hadi Fero, hadi Fero. Güzel bir bak. Royal gel, Royal. Ananı sikeyim. Royal'e geçme ama ya. Royal'e geçme hadi Fero. Bu Ferhat abinin kasası mı ya? Yo, Ferhat abinin kasası olsa Feyinzi koyarlardı. Fero koymazlardı. Benziyor ama. Benziyor. Bence de Ferhat abinin kasası gelmeli artık. Geysak. Duy bizi duy. Hadi. Ay amına koyayım gelmedi gene. Ama ben bunu Ferhat abinin kasası olarak kabul edeceğim ya. Belki güzel bir şey atar Ferhat abi kasası olarak kabul edersek. Haydi, haydi, haydi site, haydi site. Alo bir tane gönder. Bak bak o S P S'imiz şimdi bak. Abi küfür etmek istemiyorum bak. İyice yani on üç yaşın altında izleyicilerimin olduğunu düşünmekteyim. O yüzden küfür etmek istemiyorum ama yapmayın yani, gözünü seveyim. Atın artık bize bir tane bir şey. Bak bayonet falan geçiyor. Onlar zaten gelmeyecek. Onlar Royal'de geliyor da. Umarım bu arada sitenin sesi fazla değildir. İliklerinize kadar hissetmiyorsunuzdur sitenin sesini. Ha ben hissediyorum ondan diyorum da umarım siz hissetmiyorsunuzdur. Ben iliklerime kadar hissediyorum şu anda sitenin sesini. Güzel güzel otuz elli üç. Ama birazcık geç aldık galiba yani bu drop'u daha önce almamız lazımdı. Empress, Empress güzel. seksen yedi çok iyi. Satarız ama bunu. Satarız, devam ederiz buradan. Şöyle bir tane artık. Bak bu S P S. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Dragonfire yirmi üç. Ama bak atman lazım artık bak. Bak boş geçiyoruz, atman lazım artık. Kill Confirmed'a kaysana, o daha fa amına koy. Haydi artık. Haydi artık güzel bir şey. Haydi bak Bloodsport. Dragonfire da bayağı eskimiş böyle. Savaş görmüşünü atıyor. Savaş görmüşünü atmasa var ya hiç sıkıntı olmayacaktı. Artık bir Royal bulmamız lazım diye düşünmekteyim dostlar. Haksız mıyım? Bir Royal'in gelmesi lazım arka. Yani bir Royal'in atması lazım harbiden. Bak kaç tane açtık. Bir tane Royal gelmedi anasını satayım. Hadi Royal, hadi Royal, hadi Royal. Oğlum bu Royal nerede? Götünü siktim Royal nerede amına? Oğlum hadi lan. Orada bir şey okudum bu arada. Siz de görmüşsünüz zaten ben okurken. Ama Royal atmayacak galiba. Bunun Joker'i kaç? Joker'e bak. Ananı sikeyim, bunu açmak göt ister. Onu açmak harbiden göt ister. Ben şöyle bir üçlü açacağım. Bir tane Royal. Hadi.
Lan Royal at lan, Royal at lan. Oğlum hadi lan Royal lan. Bak bakiye bitiyor ha. Bu ne? yetmiş dört kill confirmed geldi sonunda amına koyayım. Daha yani Royal gelmiyor ya dostlar. Royal gelmesi lazım. Hadi Royal, hadi Royal, hadi Royal, hadi Royal. Ananı sikeyim S P S. Hain, hainini sikeyim senin. Hanginiz aranızda hain oğlum? Bu ne, ben cenabet de değilim bu kasa açılışından amına koyayım. Hadi. Tak bir Royal geçti ama Royal geçti ki. Bak şurada bekleyecek. Belli zaten bu. Yani Royal gelmedi mi bıçak çıkartamıyoruz. O birazcık sıkıntı. Royal'in gelmesi lazım ya. Yine gelmiyor. Royal niye gelmiyor Royal? Royal kafana vuracağım şimdi. Royal niye gelmiyor Royal? Vakata kaçacağım. Hadi Vakpan. Hadi. Empress. Onu sikeyim lan. Ne çıkarmış adam oğlum? Adam şunu çıkarmış lan. Şansa bak ama nasıl çıkardı ama. Oy kırk beş. Ananı sikeyim, para bitti. Ya yapma ya. Dostlar bu arada seviye ödüllerini falan toplayabiliyorsunuz. Buraya gelip tıklıyorsunuz. Zaten hepsini tek tek tümünü al diyorsun. Tümü de geliyor anasını satayım. Kaç sent geldi? bir sent, bir sent bak. üç sent. Ama bitmez bu. Abo bak işte bak sonunda bir dolar falan da veriyor. Bak orada görüyorsun bir dolar falan da var. Kapat şunu, bitmez. Kapat. Ödüllerin havası durdur. Çünkü bayağı bir ödül birikmiş. Bitmez onun alması. iki saatten beklersiniz amına koyayım. O zaman ne yapıyoruz? Son olarak bir şundan şöyle bir dörtte açamıyorum. üçte açabilirim. üçte açacağım. Şundan bir tane hadi bak drop. Bir tane güzel drop. Hop. Evet. Amına koyayım. Canlar videomuz buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord'da sizlere hediyeler dağıtmaya devam ediyorum. Giveaway'leri kaçırmayın canlarım. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.